Merhaba arkadaşlar. Yeni gelişmeler için lütfen alttan abone ol tuşuna tıklamayı unutmayın.
Ve e, milyonlarca mahpus yakını var ve e, çok önemli bir karar verilecek. İnsanların özgürlüğü ile ilgili bir karar verilecek. Bu yüzden dikkatle takip ediliyor ve bu konuda günlerdir her gün gece sosyal medya eylemleri yapılıyor, hashtag çalışmaları yapılıyor, milyonlarca tweet atılıyor, milletvekillerine telefon açılıyor, mail gönderiliyor, fax gönderiliyor ve toplumun isteği bildirilmeye çalışılıyor. Önemli bir talep var çünkü adil olmayan yargılamalar sonrasında Türkiye'de çok yüksek miktarda insan maalesef cezaevlerine doldurulmuş durumda ve mağduriyet ileri boyutta. Şimdi e, infaz yasası zaten uzun süredir gündemdeydi ama koronavirüs dolayısıyla e, acilen getirilmek zorunda kaldı. Aslında e, büyük bir sürüncemedeydi, bekletiliyordu ve e, bu da sorunları arttırıyordu. E, bir sorun daha eklendi, koronavirüs, mecburen getirdiler. Ama getirme nedenleri koronavirüs olması dolayısıyla biz e, parti olarak özellikle e, ayrım yapılmaması ve tüm mahpusların e, yaşam hakkı konusunda bir ayrımcı anlayış olmaması gerektiğini hep söylüyoruz. Buna rağmen e, infaz yasasında ayrımcı bir anlayış var. E, birçok e, grubu ayırarak e, özellikle düşünce suçlularını terör suçlusu olarak ayırarak e, acımasızca bir cezalandırma var. E, yasada ne var? Yasada bir takım iyileştirmeler var, evet, ama bu iyileştirmeler her nedense e, düşünce suçlularına vurmuyor. E, cinsel suçlar, uyuşturucu suçları e, ve e, bir, e, kişi özgürlüğü ile ilgili suçlarla aynı e, kefede tutuluyor. Bundan dolayı e, birçok e, konuda e, ayrımcı bir anlayış var. Aynı zamanda cezaevlerindeki bir takım idari baskı önlemleri arttırılıyor. İda, gözle, e, Cezaevi Gözlem Kurulu ve İnfaz Hakimliği'nin e, e, yetkilerinin artırılması bunlardan birisi. E, bu da e, güya iyileştirme ve adalet e, getireceği iddiasıyla getirilen infaz yasasının ne olduğunu gösteriyor. E, ayrımcı ve e, idarenin gücünü arttırmaya yönelik, ihlalleri arttırmaya yönelik bir yasa getiriliyor. Siyasallaşmış bir yargı olduğunu biliyoruz ve infaz hakimliklerinin yetkileri artırılarak e, uslu mahpuslar oluşturulmaya çalışılıyor. Ben sana emredeceğim, sen de bunu uygulayacaksın ve bana karşı gelmeyeceksin, yoksa her şeyi yakarım demek isteniliyor. E, bir takım e, basın ilan kurumundan ilan al, al, alması e, yasaklanmış gazetelerin e, cezaevlerine girişi fi, fiilen zaten yapılıyordu. Şu anda yasalaştırılmaya çalışılıyor. E, önemli insan hakları ihlalleri getiren bir yasa ve e, toplumun en büyük yarası olan düşünce özgürlüğüyle ilgili tek bir adım bile yok. Aslında kral çıplak ve e, herkes biliyor ki Türkiye'de çok büyük bir e, düşünce özgürlüğü mağduriyeti var. Bu mağduriyeti sadece muhalif olan kişiler, e, e, Kürtler, e, solcular, Aleviler, e, muhalif İslamcılar e, değil. E, muhalif olduğu anda herkes tadıyor. O yüzden mutlak surette herkesin bir şeytanlaştırılma e, anı e, olduğunu çok iyi biliyoruz. Ve AK Partililere de bu ayrımcı yasayı getirmekte çok heveslisiniz, çok mahir bir şekilde bunu hazırladınız ama bu ayrımcı yasa yarın bir gün dönüp e, sizi de vurabilir ve sizi de e, çok legal davranışlarınızdan, sözlerinizden dolayı terör örgütü üyesi olarak yargılayabilir. Bakın kendinize bir çukur kazıyorsunuz, oraya yarın öbür gün düşebilirsiniz diye hatırlatmalar yapıyoruz. Biz e, komisyonda ve genel kurulda hatırlatmalarımızı en üst düzeyde yaptık. Zaten en ciddi bir şekilde bu konuda muhalefet yapan Halkların Demokratik Partisi ve Halkların Demokratik Partisi e, bu konuya çok önem veriyor ve e, her mağdura ses olmak istiyor. Ama komisyonda hemen hemen hiçbir değişiklik yapılmadan geçti yasa. Yapılan değişikliklerden bir tanesi ise maalesef kötü yöndeydi. elli üçüncü maddede e, açık cezaevine çıkışına bir yıl kalan, e, kapalıda kalan e, mahpusların e, açığa geçebileceği yönünde bir madde var. E, bu madde e, sadece ve sadece e, düşünce suçlularına uygulanmayacak. Komisyonda aslında bu maddede e, şey de vardı, e, uyuşturucu suçları, cinsel suçlar e, gibi suçlar da dahildi ama onlar da çıkarılarak cezaevlerinin tahliyesinin önünü, e, önü açılmaya çalışıldı ve burada tek istisna tutulan düşünce suçları oldu. Aynı zamanda çok gaddarca yaklaşımlar da var. E, hamile çocuklu kadınlar, altmış beş yaşını geçmiş insanların e, alacağı indirimler noktasında e, oldukça önemli ayrımcılıklar var. E, siyasi mahpussa e, herhangi bir risk indirimi alamıyor maalesef. E, yine daha da ağırı var. Mesela e, mahpusun eşi veya çocukları e, hastaysa, malulse infaz erteleme alabiliyor ama e, istisna suçlar arasında olan düşünce suçları, terör suçu denen suçlardan ise e, bu infaz ertelemeyi e, alamıyor. Böylesine bir düşman ceza hukuku, bir gaddarlık e, maalesef uygulanıyor. Hani kişi e, mahpustan dolayı mahpus yakını da cezalandırılmış oluyor. Hukukun genel evrensel tüm e, kaideleri çiğnenmiş e, oluyor ve bir düşman ceza hukuku oluşturuluyor. İşte biz komisyonda e, H D P olarak bu yasaya karşı önemli bir e, muhalefet sergiledik ve en ciddi direnişi sergileyen parti olduk. E, sabaha kadar sürdü komisyon ve sonrasında e, genel kurula geldi. Tabii komisyonda C H P'nin e, gevşek bir muhalefetini gördük. Çok o, ısrarlı olmayan bir muhalefetini. İYİ Parti'nin e, de e, kapalı desteğini gördük yasaya. E, çünkü İYİ Parti de e, ana bu terörle ilgili e, ayrımcı uygulamalara tek kelime sesini çıkarmadı. Sadece bir iki teknik konuda e, muhalefet etti. E, onayladığını anlıyoruz az çok. E, e, ve e, daha sonra genel kurula geldi. Biz genel kurulda e, yasa ile ilgili ciddi ve hararetli tartışmalar yapıyoruz. Yasa görüşülmeye başlandıktan sonra genel kurulda tansiyon yükseldi, hararetli tartışmalar yaşandı e, ve e, saatler süren e, toplantılar oldu, yasa görüşmeleri oldu. E, ve sonrasında şu anda e, Hastalık da olduğundan dolayı hafta sonu da çalışılacak mecliste. Ve e, yasa sanırım e, pazartesi günü e, çıkmış olur. E, görünen o ki e, genel kurulda da Cumhur İttifakı bu antidemokratik yasayı çıkarmak için dayatmalarına devam ediyor e, ve istediği gibi e, çıkaracak gibi görünüyor maalesef. Çünkü tüm uzlaşı çabalarımız, tekrar görüşme çabalarımız maalesef e, sonuçsuz kalıyor. E, biz burada e, çok yoğun bir şekilde vekillerin vicdanlarına hitap etmeye çalışıyoruz ama o vekiller vicdanlarıyla karar verecek vekiller değil. E, Erdoğan'ın e, figüranı durumdalar. E, ve e, o ne demişse onu uygulamakla meşguller. E, yani çünkü o kadar e, duygulu, e, vicdana hitap eden konuşmalar yapılıyor ve ben de yapıyorum ama e, tık yok e, amiyane tabiriyle. E, kesinlikle e, bir yerden emredilmiş ve onlar da uygulamaya koymuşlar. E, kurşun askerler gibi davranıyorlar. E, hiçbir muhalefet e, düşünceleri yok. Blok olarak oy kullanıyorlar. M H P zaten bu bloğa tam destek veriyor ve çok mutlu. AK Parti'ye de biz her açıdan dünkü çekmiş olduklarından e, ve benzeri bir